Merhabalar efendim. Şimdi size çok güzel, çok tatlı bir hanımefendiyle tanıştıracağım ve karşınızda güzel hanımefendi. İsminiz ne?
Yaren.
Yaren, kaç yaşındasın?
on bir.
Çok tatlısın biliyor musun? Çok tatlı olduğunu biliyor musun, bilmiyor musun?
Biliyorum.
Ben de biliyorum. Büyüyünce ne olacaksın Yaren?
Daha karar vermedim.
Daha karar vermedim.
Değişiyor.
Mesela ben mesela ben de küçükken karar vermemiştim ama mesela ne yaparken mutlu oluyorsun? Ne yaparken kendini çok iyi hissediyorsun?
Yani genellikle açıkçası telefonla uğraşacağım.
O zaman teknolojik bir şey yapamaz mısın mesela Yaren? Ülkemizi tanıtmak adına, ülkemizin güzelliklerini insanlara göstermek adına farklı farklı şeyler yapıp belki buradan insanlara çok daha güzel şeyler sunabilirsin değil mi Yaren?
Evet.
Oyunumuzu beğendin mi?
Evet.
Eğlendin mi?
Çok.
Bu zamana kadar seyrettiğin tiyatrolar arasında hangi seviyededir sence?
Yani açıkçası şu anda hatırladığım bir çok bir şey izlemedim dedim.
O zaman bu en iyisi mi diyelim?
Hatırlıyorum. Yani.
Yani teşekkür ederim. Buradan bir öpücük gönderir misin? Bir de kalp yapar mısın? Bir de bayrak şeyle el sallayalım. Teşekkürler efendim. Yaren hepinizin, Yaren seviyoruz sizi.